Değerli takipçilerim, hayırlı akşamlar diliyorum. Maalesef bugün ee, biliyorsunuz kötü şeyler e, duyarak bütün günümüzü geçirdik. Ben bugün e, sabahtan e, bu yana hiçbir şey yapmadım. Kahve bile içmedim. E, biliyorsunuz Gebze'de köpekler ve kediler katledildiler. Değerli takipçilerim, bunların, bunun, bu iş partiler üstü bir iş. Yani bu, bunu ben bir parti, o parti, bu parti veya o siyaset, bu siyaset olarak bir kere adlandırmıyorum. Benim için bu bir insan eliyle yapıldı mı? Yapıldı. Ya siz böyle bir ülkenin, böyle Müslüman bir ülkenin, böyle Allah'a ibadet eden, günde beş vakit ibadete giden, bir ay oruç tutan, bazı günlerde ona tapan bir ülkenin evlatları, hamile, çocuğu olan, sokakta kedidir, köpektir, nasıl öldürebiliyorsunuz ya? Nasıl öldürebiliyorsunuz arkadaşlar bunları? Siz hiç vicdan, merhamet, edep, aile terbiyesi yok mu sizde? Hiç mi bir şey yok? Bunlardan bir tanesi olsa zaten kurtarır. Hangi ellerinizle yaptınız onu? Siz Allah'ın gazabından korkmuyor musunuz ya? Her şeyi bir kenara bırakın. Her şeyi bir kenara bırakın. Siz Allah'ın gazabından korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz? Bir onu bana bir söyleyin. Ya bunu yapmak için ne Allah'tan korkmak lazım, ne Muhammed'i tanımak lazım, ne de Kur'an-ı Kerim bilmek lazım. Ya e, <laughs> Malikil Mülk diye daha geçenlerde de söylemiştim ben. Allah'ın bir ismi var. Mülklerin sahibi. Ya siz ne Gebze'nin, ne Kuşadası'nın, ne Almanya'nın, ne Fransa'nın hiç kimse sahibi değil. Ne kadar canlı varsa Allah bilmiyor muydu onları göndermesin? Siz Yüce Yaradan'ın gönderdiği canlıyı öldürüyorsunuz. Ha bir insan öldürdünüz, ha bir hayvan öldürdünüz. Bu insanı öldürmekten de daha büyük bir suç. Çünkü onların elinde ne bir silah olabiliyor, ne kendilerini savunabiliyorlar, ne anlayabiliyorlar, ne konuşabiliyorlar. Ya siz Allahsızlar, Muhammed'sizler, siz öyle bir Müslümanım diyenler. Tabii ki bunu herkese söylemiyorum, tenzih ediyorum. Yani bunları yapanlara söylüyorum. Bu işi nasıl yaptınız ya? Ben hem kustum, hem ağladım, hem Nereye gideyim dedim ya. Nereye gideyim dedim ya. Siz utanmadınız mı? Allahsızlar. Yani Allah'tan utanmadınız mı? Korkmadınız mı? Siz Allah'ın gönderdiği bir canlı. Yani Allah gönderiyor, üreme yetkisi veriyor ona. Ee, birleşme yetkisi, üreme yetkisi, yeryüzünde yaşama hakkı veriyor. Siz diyorsunuz ki yok, ben bunu öldürürüm. Neden? Çünkü hayvan. Hayvan sizsiniz. Hayvan sizsiniz. Siz hayvan bile değilsiniz. Siz Allah'ın lanetlediği kullarsınız. Siz Allah'ın gazabından korkmuyor musunuz ya? Kur'an'da kaç tane gazap var? Kaç tane gazap var biliyor musunuz Kur'an-ı Kerim'de? Hı? Hiç korkmuyor musunuz bunlardan? Ha? Böyle bir caniliği, böyle bir cinayeti neye, da, neye, neye dayanarak işlediniz? Niçin e, işlediniz? Nasıl işlediniz? Hı? YouTuber'lar, siz günde beş vakit yemek yapıp da milletin önüne getirenler, gündüz programları, yıldızcık bozuntuları, niye bu işlere sahip çıkmıyorsunuz? Niye bu işlerle ilgili bir şeyler yapmıyorsunuz? Niye bu işlerle ilgili ortalığı kaldırmıyorsunuz? Hı? Sesiniz duyulsun. Yok değil mi? YouTube'dan parayı götürün. Parayı götürün. O bir tek sizin için önemli. Yahu Hazreti Muhammed Efendimizin eteğine kedi oturuyor, uyuyor diye Peygamber Efendimiz eteğini kesiyor. Bunu biliyor muydunuz? Hı? Caniler. Orada onları yapanlar var ya, dünyanın en cani insanları ama e, kurunun yanında yaş da yanacak. Ya siz öyle bir gazap, öyle bir lanet getireceksiniz ki bu ülkenin başına. Sizin o köpeklere, kedilerini yaptığını bize yapacaklar. Bunu hiç unutmayın. Anlatabiliyor muyum size? Sizin Allah belanızı versin. Hı? Olur mu? Nasıl o iğneleri batırdınız? Nasıl onları ötenazi yaptınız? Nasıl onları öldürdünüz? Nasıl onları hiç mi mitlemediler, hiç mi acımadınız? Ben yıllar önce Bakırköy Bahçeli Evler'de bir evim vardı. Küçük bir ev, öylesine almıştım. iki bin beş falan olabilir. Hatırlamıyorum yılını. iki bin beştir, evet. Baki Bey'in apartmanı. Ee, orada bir küçük çocuk, yani diyeyim ki size yedi sekiz yaşlarında, dokuz yaşlarında, hadi on olsun. Güvercini almış, güvercinin ayağını çekiyor, kanadını çekiyor, güvercin kaçmaya çalışıyor. Hemen o can havliyle fırladım. Tam güvercini alacağım, bir kadın iki, ikinci kattan.
Hanım, hanım. Önce ben anlamadığım için bakmadım. Sonra annem dedi, çocuk dedi ki annem dedi, erkek çocuğu. Annem dedi sesleniyor dedi. Şöyle bir kafamı kaldırdım. İnanır mısınız damarlarım şey şu anda nasıl biliyor musunuz? Öyle bir gerilmiş ki. Ee, dedim ki hanımefendi dedim kuşu alacağım. Benim dedi oğlum dedi kuşu dedi öyle sevmek istiyorsa öyle. Hanımefendi ölüyor kuş dedim. Yani kuş ölüyor şu anda. Kuşu koparıyor çünkü yani. Böyle tüyünü kopartıyor, parmağını koparmaya çalışıyor, ayağını koparmaya çalışıyor. Kuş nasıl biliyor musunuz? O öyle olunca hemen kuşu kaptım. O günü aklıma ne geldi biliyor musunuz? Dedim ki vay bu ülkeye. Düşünebiliyor musunuz? on yaşındaki çocuğa yapma oğlum, şimdi benim oğlum olsa ben can havliyle inerim. Sen ne yapıyorsun derim ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Onu oradan aldığım gibi onu da yukarıya çıkartır. Öyle bir güzel anlatırım ki ona. İnanın yani. E, dayak falan değil. Neyin ne olduğunu, neyin nasıl olması gerektiğini. E, o günlerde ve ondan önceki bazı birkaç olayda bu ülkenin, bu insanların nereye gittiğini, e, zaten benim yurt dışına gitme sebebim arkadaşlar, mesela şimdi diyorlar ki işte Türkiye öyledir, böyledir veyahut da gelecek aranıyor. Ben gelecek falan aramadım. Ben yurt dışına gittiğim zaman zaten geleceğim vardı benim. Ben yurt dışına gelecek aramaya gitmedim. Ben yurt dışına buradaki insanlardan bıktığım için gittim. Buradaki insanlardan ee, tabii ki diyorum tenzih ederim. Yani lütfen yanlış anlamayın. Çünkü dün akşam yaptığım programda da e, şunu anlamış olan var. Ama çok da o kadar önem arz etmiyor bugün bu olayın üzerine, ama yine de açıklıkla söyleyeyim yeri gelmişken. Ben dün geceki evlilik olayında e, evlenmek istemiyorum derken asla ikinci defa, üçüncü defa veya birkaç defa evlenenleri yeriyorum veyahut da e, başka bir şey değil. Lütfen yanlış anlamayın bu konuda beni. E, asla herkes serbesttir görüşlerine. Ben kendim için nacizane fikirlerimi, arzularımı, düşündüklerimi söyledim. Yoksa herkes üç defa evlenmiş, beş defa evlenebilir. E, benim de birçok arkadaşım var, birkaç kez evlenen insanlar var. Ben kendim için konuştum sadece. Neyse biz konumuza gelelim. Bunu da böylece açıklamış oldum. Evet, benim yurt dışına gitmek istememdeki neden bu insanların çeşitli şekillerde yaptıklarından çok sıkılmıştım. Ee, gerçekten Ve e, Amerika'ya ilk yerleştiğim zaman da o kadar değişik şeyler olmuştu ki onları anlatırım size. Hep şok yaşamıştım ama sonra oradakilerin ne kadar haklı olduklarını anladım. Ne kadar e, bizden daha ileri görüşteki, sakın zannetmeyin ben onları şey yapıp da kendi ülkemi veya insanlarımı, asla öyle bir şey yok. Ben her zaman Türk olduğumu, zaten gelmezdim ki öyle bir şey olsaydı. E, her zaman müdafaa ettim. Her zaman korudum. Her zaman e, toz kondurmadım. Ama e, bu, bu olay, bu olay var ya, bu olay, bakın inşallah diliyorum memleketimizin, çünkü içindeyiz bakın. Ben, e, benim bütün canlarım burada. Yani bütün akrabalarım burada. Ailem, sülalem, e, efendim bütün Türk milleti buranın içinde. Ama inanır mısınız? Bunlar çok büyük lanet getirir bir topluma. Bunların hesabı çok ağır ödenir Yüce Rabbime. Yani Allah'ın gönderdiği canı üreyecek, yaşayacak, yiyecek diye gönderiyor. Arkadaşlar, her gelen canlının dünyaya bir sebebi var. Sebepsiz hiç kimseyi göndermemiş. Yani Allah'ın yaratık diye böyle iki ayaklı yaratıkları kalkıyorlar, Allah'a adına karar veriyorlar. Ya tabii ki ben demiyorum bunlar başıboş halkı korkutsun, halkı ısırsın, halkı ee, çocukları ısırsın değil. Bunların çareleri var. Alırsınız bunları, güzel barındırırsınız, yedirirsiniz, içirirsiniz, aşılarını yaparsınız, ee, kısırlaştırırsınız. Bunlar ölene kadar, madem ortalıkta istemiyorsunuz, bunlar ölene kadar, normal yolla ölene kadar bakılır. Bir Türk milleti olarak seksen beş milyonluk bir ülke, yedi yüz doksan bin metrekare bir ülke, bu hayvancıklar mı sığmadı? Ha? Bunlar mı sığmadı? Herkes sığdı, bu hayvancıklar mı sığmadı bu ülkeye? Bir söyler misiniz bana lütfen? Yani e, hem Allah affetsin, hem Allah merhamet versin, hem Allah e, bu zulümleri durdursun diye düşünüyorum. Şunu anladım ki hiç kimse ne kitaptan, ne peygamberden, ne dinden hiçbir şey anlamamış ve hiçbir şey okumamış. Ben bunu anladım yani. Çünkü herkes kendini bir şey zannediyor burada. Ya sen orada bir görevlisin diye bunları sana öldürme hakkını kim veriyor? Sen orada bir e, çalışıyorsun, maaş alıyorsun. O maaşı çocuklarına götürüyorsun. Çocuklarının kursağından geçiyor. Hiç mi düşünmüyorsun? Bir canlı katlederek alacaksın o maaşı şimdi. Ha? Hiç düşünmedin mi bunu? Hı?
Hiç düşünmedin değil mi? Düşündün ama canilik ağır bas. Arkadaşlar, bir hayvanı öldüren bir insanı rahatlıkla öldürebilir. Bunu bilesiniz. Bir hayvana kötülük yapan bir insanı rahatlıkla kötülük yapabilir. Demek ki onun e, o genlerinde bir canilik var. Yani çünkü e, bu türlü insanlar hissiz, arsız. E, bilmiyorum bunun tanımı nedir? Ben bugün bunu konuşmak istedim. Bugün başka hiçbir şeyde halim olmadı. Dediğim gibi bugün ben kahve bile içmedim. Onları gördüm. Yani öldüm mü, yaşadım mı bugün bilmiyorum. Bugün benim için yok. Öyle söyleyeyim size. Ee, onun için çok üzüldüm. Ve kedime bakıp bakıp dedim ki iyi ki de seni almışım. İyi ki de yanımdasın. Yani hırlıyorsun, ısırıyorsun, tırmalıyorsun ama dua et. İyi ki bu evin içindesin dedim. Diyecek söz bulamıyorum. Yüce Rabbim bu vicdansızları, bu ahlaksızları inşallah yok etsin, baş aşağı getirsin. Beddua etmek değil niyetim ama artık bize de yazık. Çünkü biz de bunları göre göre içimiz eridi. Yani her gün başka bir acıyla uyanıp da o günü yaşar mı insanlar? Ben her ne kadar Kuşadası'ndayım diye gülüyorsam, her ne kadar deniz kenarındayım, burayı çok beğendim diyorsam, kalbimin bir yerinde hep acı olayları da yaşıyorum. Unutmuyorum. Yani onun için e, sizlerden ricam bu türlü şeyleri lütfen e, sessiz kalmayalım. Bakın bugün köpeklere, yarın bizlere. Yani e, bu bilinçsiz insanlar, bu cahil insanlar zaten yapıyorlar. Geçen gün de ben biliyorsunuz bir YouTube çekmiştim. E, kadınların. İnşallah tez zamanda bu e, katliama Türkiye Cumhuriyeti Devleti el koyar. Cumhurbaşkanımız, e, İçişleri Bakanımız, e, güvenlik güçleri ve tabii ki mahkeme İnşallah bunun sorusunu ve hesabını sorar. Ve bir daha olmaması için millete bir teminat verirler inşallah. Çünkü böyle bir şeyleri katlanarak yani şey yapamam. Ayrıca düşünebiliyor musunuz? Bu haberleri bütün dünya görüyor.
Görüyor musunuz? Yani zannetmeyin ki e, bu görüntüler burada kalıyor. Bütün dünya görüyor ya. Yani biz şöyleyiz böyleyiz derken e, adamlar <laughs> yani bakın artık ülkelerini almıyorlar. Vizesi olan da giremeyecek. Yeşil pasaportum var diyen de giremeyecek. Yani e, vatandaş olmak da önemli değil. Ben vatandaşlığı iptal ettim der. Ne, diye, ne diyebileceksiniz? İptal ettim der. Ne diyebileceksiniz o zaman? Hı? Malınıza da el koyar, mülkünüze de el koyar. Yani bu böyle giderse gerçekten e, Türkiye çok kötü duruma düşecek. Çünkü bunlar çok önemli. E, bakın Amerika'da e, sincaplar, geyikler yollara çıkarlar. Sincaplar bahçelerdedir. Benim de bir sincapım, George diye bir sincapım var. E, fakat biliyor musunuz onları ellemeniz yasak, çok büyük suç. Yani devlet onları koruma altına almış. Çok büyük bir suç. Mesela ağaç, bahçede ağaç var. Pembe şeyle çevrili. Ellememiz yasak. Diyeceksiniz ki e benim evim benim bahçem. Öyle bir şey yok. Senin diye bir şey yok çünkü. Devletin, milletin her şeyi. Yani e, ben her istediğimi yapabilirim her zaman diye bir şey yok. O sincaplar dolaşıyorlar istedikleri gibi. O geyikler geliyor, bahçenin bir tarafından geliyor, bir tarafından çıkıyor. Sincap geliyor, yiyeceğini yiyor, arayacağını arıyor, gidiyor. Yani e, yasalarla korunuyorlar. Bizde de gariban köpecikler, hamile, yanlarında bebeleri, kedicikler, küçücük. Allah ıslah etsin. Diyecek bir söz bulamıyorum. Bugün başka bir konu işlemek de istemedim. Hepinize e, canlarım, e, lütfen herkes üstüne alınmasın. Bu millet dediğim için ben sadece bu türlü caniler için konuşuyorum. Bunları yapabilenler için konuşuyorum. E, ve başımıza gelecek, çünkü ben Allah'tan korkan bir insanım. Bakın hiçbir şeyden korkmam. Allah'tan korktuğum kadar hiçbir şeyden korkan bir insan değilim. Bunun için Allah inşallah affeder ve bir daha da inşallah biz de bunu görmeyiz. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.